Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ahsen sen de söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz İlknur'un doğum günü yaklaştı. Babası ona doğum günü sürprizini erkenden aldı. Şimdi İlknur'a babasının aldığı doğum günü sürprizini gösteriyoruz. Evet, babası İlknur'a bunu aldı. Şimdi İlknur aç bakalım. Sizle birlikte açalım arkadaşlar. Bu bir de Huawei almış babası. İlknur bu nasıl oluyor? Aynı iPad gibi şeyi ayrı. Google'den falan hiçbir şey indiremiyorsun.
Zaten ben iPad çok istiyordum ama bir yandan da Samsung olmasını istiyordum.
Tadam dadam böyle arkadaşlar.
İkisi bir arada oldu.
Evet. İçinde arkadaşlar kutunun içinde sadece şey çıktı. Şarj aleti değil mi İlknur?
Bir de kafası.
Şarj kafası, bir de garanti belgeleri çıktı. Bir de şu gördüğünüz gibi tablet. Bunu alırken kırmızı ekranını onlar taktılar değil mi İlknur?
Bakın biz şarj aleti için bunu da aldık.
Evet, onu da İlknur kendine aldı.
Ben de ev becelerdim.
Ahsen de Uğur Böcek'le aldı çünkü Ahsen'in tableti var değil mi Ahsen?
Bakın.
Ahsen'in tableti orada şarjda değil mi Ahsen?
Şimdi yüz şeyimi.
Canlı seni bekliyorum.
Evet, olmasını bekliyoruz.
Yüzümü tanıtıyorum.
Tanıt bakalım İlknur. Tanıttın mı?
Başım bu benim mutfak.
<laughs> Evet, o da Ahsen'in mutfak kiti bakın arkadaşlar.
Sonra şifreye girdim.
Şifreye gidelim. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar?
Ama benim
Arkadaşlar.
Biz çok araştırdık çünkü kurulumu bayağı bir zor bir tablet.
hediyem de var.
Arkadaşlar şu Globox'u bunu o yüklemeyi bilmeyenler varsa hemen göstereyim.
Evet, bunu yüklememiz lazım.
İlk olarak bakın arkadaşlar burada Huawei App Gallery var. Ona giriyoruz. Heh. Durun bir dakika. Geldiğinizde size şöyle işte bunu bunu onayla diyor.
Yine geldiler.
Onları onayladıktan sonra bakın karşınıza böyle bir bir dakika. Böyle bir ekran çıkıyor. Sonra buradan işte herhangi bir mesela atıyorum U O T Heh. Bunu yüklemek istiyorsunuz mesela. İndire basacaksınız. Burada Globox'ı indir diyeceksiniz. O altta yeşil bir şey var. Onu indir diyeceksiniz. Bakın get Globox diye. Ona basacaksınız arkadaşlar. Globox yüklenecek.
Sonra yüklendikten sonra indiriyorsun. Öyle mi?
Evet.
Yüklendi. Yüklendi ama.
Oturum açacağız.
Tamam, İlknur şifrelerini girecek. Ahsen sen ne diyorsun? Sen memnun musun ablanın alınmasından? Arkadaşlar İlknur'un bir önceki tableti Ahsen'e kaldı değil mi Ahsen?
Ben ben. Ya da bu çocuk ya.
O yenmez ki.
İyiler.
<laughs> Yaptın mı İlknur?
Evet arkadaşlar, biz şimdi girdik. Oturumumuzu açtık. Gördüğünüz gibi YouTube burada ve yüklüyoruz.
Arkadaşlar, ana.
Evet, şey, telefon numarası istiyor. Doğruluyoruz değil mi İlknur?
Evet.
Ondan sonra da işte böyle YouTube'u yüklüyoruz.
Bakın, bakın böyle çok tatlı oluyor.
Arkadaşlar bu arada ücret alınır, alınabilir diyor ama hiçbir ücret almıyor.
Anne, bakın, bakın böyle çok tatlı
Bundan emin olabilirsiniz.
<laughs> Aa, sen de ayrıca tokasına yapıştın.
oluyor.
<laughs>
Böyle ama çok tatlı oluyor.
Kız sen daha tatlı oluyorsun kız.
Evet, bu tatlı oluyor.
Şimdi indiriyor mu?
Evet.
Evet, indiriyor. İlknur beğendi mi tabletini doğum günü hediyeni?
Ben bunu kurulama, kuramadığım için biraz sinirlenmiştim ama sonra kurdum.
Tamam mı? Şimdi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi yoksa?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.